Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda yine ışık ünitemize devam edeceğiz. Işığın yayılmasını göreceğiz. Geçen son dersimizde opak madde, yarı saydam madde, saydam maddeyi görmüştük. Tam gölge nasıl oluşur? Bu bölümümüzde de ışığın yayılmasını, yani tam gölgenin oluşmasını göreceğiz. Not tutmanız için yazıyorum. Lütfen bunların hepsi defterinize geçmiş olsun. Işığın doğrusal bir yol izlediğini ve saydam olmayan diğer adı neydi? Opak maddelerden geçemediğini öğrendik. Bu nedenle ışık kaynağının önüne saydam olmayan, yani opak bir engel koyduğumuzda engelin arkasına ışık alamayan karanlık bir gölge oluşur. Yani nedir bu? Tam gölge diye isimlendiririz. Tam gölge neymiş? Işık kaynağının önüne konulan saydam olmayan opak maddelerin arkasında oluşan karanlık bölgeye tam gölge adı verilir. Işık kaynağının önüne konulan saydam olmayan opak maddelerin arkasında oluşan karanlık bölgeye tam gölge adı verilir. Tam gölgelerin oluşmasının sebebi ışığın doğrusal yolla yayılmasıdır. Şimdi ışık kaynağım benim burada. Opak cismim burada. Oluşan gölgem yan tarafında. Şimdi ışık kaynağından çıkan ışık ışınları nasıl yol izlemek zorunda? Doğrusal bir yol izlemek zorunda. Eğer bu dalgalar halinde gelmiş olsaydı ne yapacaktı? Burada tam gölge, hatta gölge oluşamayacaktı. Işık kaynağından çıkan ışık ışınlarının doğrusal yol izlemesi opak cisimlere çarpıyor. Bakın kenarından çarpanlar gidiyor. Yani bunun etrafı aydınlıkken ortası, şu orta kısım tam gölgeyi oluşturuyor. Ne gibi? Sorumuzu çözelim. Bir ışık kaynağı ile perde arasına konulan cismin perde üzerinde gölgesi şekildeki gibi oluşuyormuş. Buna göre perdenin önündeki cismin aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi gölgemiz, bizim gölgemiz nasıl çıkıyor? Yani şuraya bakıp şuradaki köpeği görmeseniz gölgesinden bunun köpek olduğunu anlayabilirsiniz, değil mi? Şöyle kalemimi tutsam ben gölgesi kalem olarak yansıyacaktır. O zaman burada nasıl bir gölge var? Kare şeklinde. O zaman hangi cismim kare şeklinde ki gölgesi kare olsun? Tabii ki küp şekerdir. Diğer top olsa ya da deniz yıldızı olsa onların şekli gene ne olacaktır? Aynı kendi şeklinde karaltı oluşturacaktır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Tam gölgenin oluşmasının sebebi ışığın doğrusal yolla yayılmasıdır. Işık ışınları doğrusal yayılır. Bir tane sorumuz var. Öğretmen tam gölgenin nasıl oluştuğunu gözlemleyen öğrencilerinden bu durumu basit bir ışın cisimleriyle Çizimleriyle göstermelerini istemiş. Öğrenciler de aşağıdaki çizimleri yapmışlar. Ayşe'nin çizimi, Ali'nin çizimi ve kimmiş bu? Ahmet'in çizimiymiş. Arkadaşlar ışık ışınlarının izlediği yola dikkat edin. Ayşe'nin çizdiği ışık kaynağından ışınlar nasıl gidiyor? Düz bir şekilde, yani ışık ışınları doğrusal yol alıyor. Ali'nin çizimlerinde ise parabol bir şekilde yol almış, yani bombeleşmiş. Aynı şekilde Ahmet'te de düz bir çizgi halinde gitmemiş maalesef. Işık ışınları doğrusal yol izler. Sadece kimin çizimi doğru? Ayşe'nin çizimi doğru. Gölge oluşumu cisimlerin şekli ve büyüklüğü ile ilgilidir. Büyük cisimlerin gölgesi büyük, küçük cisimlerin gölgesi küçüktür. Peki bu her zaman böyle midir? Tabii ki hayır, her zaman böyle değildir. Eğer ışık kaynağına ben bir cismi yaklaştırırsam onun gölge boyunu değiştiririm ya da uzaklaştırırsam. Cismi yakınlaştırıp uzaklaştırırım. Işık kaynağını cisme yakınlaştırıp uzaklaştırabilirim. Perdeyi cisme yakınlaştırıp uzaklaştırabilirim gibi etkiler vardır arkadaşlar. Örneğin şuradan gideyim önce. Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa, eğer ben ışık kaynağımı cismime yaklaştırırsam, ışık kaynağı cisme yaklaşırsa, bakın aradaki mesafe 30 santimmiş, 10 santime indirdik. Şimdi cisim daha çok yaklaştığı için dolayısıyla şöyle ışık ışınları doğrusal yol izleyince tam gölge büyüyecek mi? Evet. O zaman yazın lütfen. Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa tam gölge büyür diyoruz. Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa tam gölge büyür. Nasıl çiziyoruz biz arkadaşlar? Tam gölgeyi nasıl yapıyoruz? Bir tane ışık kaynağım var. Cismim var. Nasıl bir cisim? Opak bir cisim. Işık kaynağını cismin arkasına koydum. Işık kaynağından çıkan ışık ışınları ne yapacak? Cisme çarpan geri dönecek. Peki çarpmayan ne yapacak? Şöyle onun sınırını belirleyeceğim. Yani cismimin bir alt bir üst köşesine ışınlarımı belirleyeceğim. Arada kalan kısım ise benim gölgemi oluşturacak. Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa tam gölge büyür dedik. Peki başka ne yapalım? Işık kaynağı cisimden uzaklaştıralım. Işık kaynağını cisimden uzaklaştıralım. Burada 20 santimken diğer şekilde 30 santim yapmışlar. Ne yapacak? O zaman uzadıkça kaynaktan çıkan ışık uzadıkça ışık ışınları benim tam gölgem küçülecek. Yazalım. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa tam gölgede küçülür.
Peki cisim ile ekran arasındaki mesafe artarsa, bu sefer ekranı da aldık işin içine. Cisimle ekran arasında 50 santim varmış. Burada 60 santime çıkartmışlar. Ekranı uzaklaştırdık bu sefer de. Ne yapacak? Işık ışınları daha da geriye gittiği için tam gölgenin boyu büyüyecek. Ekran cisimden uzaklaştırılırsa tam gölge büyür diyoruz arkadaşlar. Son olarak da eğer cisim ile ekran arasındaki mesafe artarsa, cisim ile ekran arasındaki mesafe artarsa, az önce küçülttük, şimdi de büyütelim bakalım. 30, 10 santim. Ekranı ne yaptım? Cisme yaklaştırdım. Dolayısıyla ne olacak? Bakın gönderdiğim sınırlarım, gölge boyum diğerine göre küçük olacak. O zaman ekran cisme yaklaştırılırsa gölge küçülür diyoruz arkadaşlar. Şu özelliğimize bakın. Bir çocuğun gölge boyu gün içerisindeki şekildeki gibi güneşin farklı konumlarından gözlemleşmiş. Arkadaşlar güneş ve gölge boyunun arasında bir ilişki vardır. Güneşli bir günde gün içinde gölge boyumuz sabit kalmaz. Öyle değil mi? Sabah yürüyüşe çıktınız, gölge boyunuz var. Öğlen saat oldu, gene gölgeniz var. Akşam saat oldu, gene gölgeniz var. Buraya kadar tamam. Evet, gölgemiz var. Ama boyu nasıl? Boyu bir uzuyor, bir kısalıyor. Gölgenin hem boyu hem de yönü güneşin konumuna göre değişir. Gölgenin hem boyu hem yönü güneşin konumuna göre değişir diyoruz arkadaşlar. Şimdi buna bakıyorduk. Bir çocuğun gölge boyu gün içerisinde şekilde görüldüğü gibi güneşin farklı konumları gözlenmiş. Buna göre güneş hangi konumdayken çocuğun gölge boyu en kısadır? Bir kere çocuğun gölge boyunun en kısa olması için buradan ışın gönderirsem şöyle çocuğun bir başına bir dayağına şurada oluşacak çocuğun gölgesi upuzun olur. 3'ten gönderelim. Şuradan bir de alt tarafından göndereceğim ayaklarına. Yani şöyle başını baz alırsam burada bu tarafa doğru yön değiştirdi. Bakın gölge boyu. Gölgemiz yön değiştirdi. Buraya doğru gene uzun bir şekilde olacak. Bize ne istiyor? En kısayı istiyor. Bir kere güneş en tepedeyken gölge boyumuz en kısadır. Şöyle çiziyorum. Gölge boyumuz en kısadır. 21 Haziran gölge boyunun 21 Haziran gölge boyunun en kısa olduğu tarihtir. Çünkü 21 Haziran güneşin en dik geldiği tarihtir arkadaşlar. Unutmayın, ileride karşınıza çıkacak bu. 21 Haziran gölge boyumuzun en kısa olduğu gündür diyoruz.
Ve bir de değinmek istediğim, şunları da not alalım. Perdede oluşan gölgeyi büyütmek için cisim kaynağı yaklaştırılabilir, perde cisimden uzaklaştırılabilir, ışık kaynağı cisme yaklaştırılabilir. Bunları tek tek az önce şekil üzerinde gördük. Hatta şekil bile çizseniz çok güzel olur. Perdede oluşan gölgeyi küçültmek için cisim kaynaktan uzaklaştırılabilir, perde cisme yakınlaştırılabilir, ışık kaynağı cisimden uzaklaştırılabilir diyoruz arkadaşlar. Yine bir gölge oyunu size. Güneş tutulması. Güneş tutulması 6. sınıfın ilk konusu arkadaşlar. Önümüzdeki sene ilk ünitemizi oluşturacak. Güneş tutulması nedir? Ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yaptığı belirli zamanlarda güneş ile dünya arasına girer. Bu sırada ay güneş ışınlarını dünyaya gelmesini engeller. Şekilde görüldüğü gibi güneş, dünya. Güneş ne yapıyor? Işınlarını dünyaya gönderiyor. Bizim ışık kaynağımız, doğal ışık kaynağımız. Güneşten çıkan ışınlar dünyaya gelmek istiyor ama ne yapıyor? Araya bir ay girdi. Aya çarpan ışınlar dünyanın üzerinde bir gölge, karaltı oluşturuluyor. İşte biz buna güneş tutulması diyoruz. Bu yüzden biz dünya bir süreliğine karanlık olur. Güneş bir süreliğine görünmez. İkisinin arasına ay girer çünkü. Bu bir gölge oyunudur. Ay tutulması. Ay tutulmasında ise arkadaşlar bu sefer güneşle ay arasına dünya girecek. Bizim gece ayı görmemiz gerekirken, ayın görmemiz gereken bir tarihte ayı göremiyoruz. Neden? Ay normalde yapay ışık kaynağımızdı, değil mi? Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtırdı. Fakat ay dünya araya girdiği için ay dünya yüzünden güneş ışınlarını alamıyor. Alamadığı için de dünyadan görünemiyor arkadaşlar. Buna da ay tutulması diyoruz. Şuraya bakalım. Güneş tutulması bir gölge olayıdır. Güneş tutulması bir gölge olayı mıdır? Evet, güneş tutulması bir gölge olayıdır. İşaretleyeyim ben de. Işık ışınları opak maddelerden geçer. Opak madde neydi? Işığı geçirmeyendi. Hayır, ışık ışınları opak maddeden geçemez. Saydam cisimlerin gölgesi oluşur. Saydam cismin ne kadar saydam olduğuna bağlıdır arkadaşlar. Net bir bilgi. Bu test sorularında bir şekil üzerinde çıkması lazım karşınıza. Saydam cisimlerin gölgeleri oluşur. Saydam cisim çok saydamsa hayır, gölgeleri oluşmaz. Cisimlerin gölgeleri daima cisimlerden küçük olabilir. Daima dediği için kabul edemeyiz. Ne yaptık biz az önce? Gölge boyunu büyütüp küçültebildik. Her zaman doğru olmaz. Hacivat ve Karagöz gibi oyunlar gölge oyunları olarak da bilinir. Evet, bu bir gölge oyundur. Hacivat ve Karagöz sevilen gölge oyunlarındandır. Gölge sayesinde oynanır.
Elinizdeki testleri çözüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca ben fotoğraf atacağım. Onları da istiyorum çözümlerini. Defterlerinizin de fotoğraflarını istiyorum. Bir sonraki videomuzda test çözeceğiz. Bu konuyla ilgili olabildiğince oturtarak gitmek istiyorum konuları. Bol bol çalışın. Görüşmek üzere.